Herkese merhabalar. Yeni bir eğitimde başarı dersimizde birlikteyiz. İnşallah bu dersimizde kaldığımız yer olan neyi başarmalıyım sorusunun cevabını birlikte arayacağız. Rabbim hepimizin evlatlarına en güzel yerlere hayırlısıyla gelmeyi nasip etsin. Siz değerli gençler, sevgili çocuklar, inşallah gönlünüzde, muradınızda ne varsa onlara ulaşılırsınız, başarılı olursunuz. Dualarımla söze başlıyorum. Evet, neyi başarmalıyım? Cevabımız çok mühim. 1. Bedensel ve ruhsal sağlığa sahip bir insan olmayı başarmalıyım. 2. İyi bir birey olmayı başarmalıyım. 3. Okul derslerimde başarılı olmalıyım. Bunun için sınıfta derslerimi çok dikkatli dinlemek mecburiyetindeyim. Öğretmenimi dinlerken başka yerlere değil, öğretmenimin yüzüne bakarak onu dinlemeliyim. Zihnimi lüzumsuz şeylerle meşgul etmemeliyim. Çevredeki olumsuz etkenlerle meşgul olmamalıyım. Başka şeylerle ilgilenmemeliyim. Yanımdaki sıra arkadaşımla konuşmamalıyım derslerde. Zihnimi dersimin dışındaki her şeyden arındırmalıyım. Dersime meraklı bir ruh haliyle girmeliyim. Bununla ilgili büyük İslam alimi müfessir şöyle der: merak ilmin hocasıdır. Okuduğumun 1/5'ini, dinlediğimin 2/5'ini, yazdığımın ise 3/5'ünü hafızamda tutabildiğimi asla unutmamalıyım. Devamlı not tutarak çalışmalıyım. Dinlerken kaçırıp not alamadığım yerler için boşluklar bırakmalıyım. Arkadaşlarımdan buraları alarak tamamlama yoluna gitmeliyim. Önemli yerlerin üzerini fosforlu kalemlerle rengarenk çizmeliyim. Not defterimde kalemim de güzel olmalı. Onları severek ve beğenerek kullanmalıyım. Derste tuttuğum notları evde temize çekersem hem tekrar etmiş olurum hem de bilgim kalıcı olur. Öğretmenimi duymak ile öğretmenimi dinlemek farklı şeylerdir. Duymayı değil, dinlemeyi esas almalıyım.
Öğretmenimi dinlerken soru sorup aktif dinleme yapmalıyım. Öğretmenimin anlattıklarını kendi ifadelerimle mutlaka tekrar etmeliyim. Anlatılanlara yeni örnekler bulmalıyım ki öğrendiklerim pekişsin. Evet, buraya kadar sorumuzun üçüncü cevabı olan derslerimde başarılı olmalıyımla ilgili sizlere açıklamalar yapmış oldum. Dördüncü olarak yazılı ve benzeri sınavlarda başarılı olmalıyım. Sınavlardan önce şunları yapmalıyım. Çalışmaya son ana kadar devam etmeliyim. Fakat bu çalışmayı son ana bırakmamalıyım. Önceden mutlaka hazırlıklı olmalıyım, hazırlanmalıyım. Sınavlardan önce en az 2 kalem, bir silgi, bir kalem tıraşımı mutlaka hazırlamalıyım. Sınav öncesi beslenme ve uykuma dikkat etmeliyim. Moralimi çok iyi tutmalıyım. Sınav öncesi mutlaka lavaboya, tuvalete gitmeliyim. İhtiyacım olsun veya olmasın sınav öncesinde mutlaka gitmemizin faydası olacaktır. Sınavlar içinse şunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer sınavlarda başarımızı arttırmak istiyorsak şu hususlara dikkat edelim lütfen. Birincisi, sınavda zamanımı çok iyi kullanmalıyım. Her soruya ne kadar zaman ayıracağımı bilmeliyim. Bilmediğim soruya takılıp kalmamalıyım. Çözemeyeceğim soruları atlayıp sonraki sorulardan devam etmeliyim. Bir soru üzerinde gereğinden fazla durmamalıyım. Zamanımı o soruya harcayıp diğer sorularda zaman sorunu yaşamamalıyım. İkincisi, sınava önce en iyi bildiğim testi çözerek başlamalıyım. Üçüncüsü, soruları çözmeden önce iyice anlamalıyım. Benden istenilenin ne olduğunu kavrayıp soruyu öyle çözmeliyim. Albert Einstein bu konuda çok beğendiğim şu cümleyi söylüyor. Bana bir saatte çözmem için bir soru sorulsa bu bir saatin 45 dakikasını soruyu okuyup anlamaya, 10 dakikasını çözüm yollarını bulmaya, 5 dakikasını da soruyu çözmeye ayırırdım demiş. Evet, 5 dakika soru çözmek için gayet ideal bir zaman. Albert Einstein aslında burada bize bir öğüt veriyor. Yani anlamadan çözmeyin diyor. Önce anlayın, çözüm yolu geliştirin, sonra çözün. Anlamadan çözmek boşu boşuna uğraşmak, boşu boşuna zamanı, vakti israf etmek olur. Dördüncüsü, test sınavlarında önce her sorunun cevabını cevap anahtarına doğru işaretlemeliyim. Eğer kaydırma yaparsam bütün cevaplar yanlış olacaktır. Bakınız şu atasözümüz bu durumu ne güzel anlatıyor. Ceketin ilk düğmesini yanlış iliklerseniz diğer düğmeleri de yanlış iliklemiş olursunuz. Böyle çok öğrencim bana ağlayarak gelmiştir. Öğretmenim, Kaydırma yapmışım, bütün cevaplarım yanlış, aslında ne kadar da başarılıydım diye. Böyle küçük hatalara asla LGS gibi veya üniversite sınavı gibi çok testten oluşan sınavlarda bu hataya lütfen düşmeyelim. Soruları çözünce cevap anahtarına, her sorunun numarasına da dikkat ederek mutlaka işaretlemeler yapalım. Beşincisi, asla stres ve panik yapmamalıyım. Altıncısı, sınavdan sonra bilmediğim soruları arkadaşlarımla yeniden çözüp öğrenmeliyim. Buna rağmen çözemediğim sorular olursa öğretmenime sorup mutlaka öğrenmeliyim. Bu davranış hem unutmamı engelleyecektir hem de gerçek ve tam bir şekilde öğrenmemi sağlayacaktır. Yedincisi, yanlış çözdüğüm soruların konularını belirleyip bu konulara tekrar çalışmalıyım. Sekizincisi, sınavlarda kendime özgü, yani özgün bir tarz geliştirmeliyim. Hangi testten ve hangi sorudan çözüme başlayacağıma karar vermek gibi. Hepimizin kabiliyetleri, becerileri farklı farklıdır. Unutmayınız çocuklar, gençler, bütün sınavlarda bize sorulan her 10 sorudan bir tanesi çok kolay, bir tanesi çok zor, iki tanesi kolay, iki tanesi zor, dört tanesi de normaldir. Sorular bu şekilde genellikle ayarlanır soru üreticileri tarafından. Onun için hiçbir zaman bunu hatırımızdan çıkarmayalım. Çok zor bir iki soruyu çözemediğimiz zaman moralimizi asla bozmayalım. Önceki yıllarda 10. olarak sorulmuş, bu sınavlarda çıkmış soruları bulup çözerek böylece o sınava karşı kendimizi motive etmenin yollarını bulmalıyız. Evet, şimdi bu dersimizin de sonuna geldik. Rabbim hepimize başarılı bir eğitim hayatı lütfetsin, tevfikini, inayetini yar etsin. Başta kendimize faydalı olalım, ailemize faydalı olalım, vatanımıza, milletimize faydalı olalım, devletimize faydalı olalım, insanlığa faydalı olalım. Hepinize büyük başarılı bir eğitim hayatı dileyerek bir dahaki eğitimde başarı dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.